Öncelikle herkese merhaba. Bu videoda yeni nesil güncellemesi ile gelen zırhlardan, nasıl alındıklarından, statlarından ve merak eden varsa beğenme sıramdan bahsedeceğim. Bazılarınız bu videonun yeni nesil güncellemesi çıktıktan beş ay sonra gelmesinin nedenini merak ediyor olabilir. Sebebi tamamen benim Blood and Wine D L C'sine yeni geçip büyük usta zırhlara yeni erişmem. Ama size şu konuda bilgilendireyim. Bu videoyu izledikten sonra daha yeni gelen zırhlarla ilgili bir şey aratmanıza gerek kalmayacak. Bilmeniz gereken her şeyi göstereceğim. Anlatmaya en kolay erişebildiğinizden başlıyorum. Batı'nın Beyaz Kaplanı zırh seti. Bu zırh setini almanız için güncellemeyi yapmış olmanız yeterli. Seti Vizima'da Yennefer'la konuştuğumuz odadan alıyorsunuz. Almak için oyunun başında olmanız önemli değil. İstediğiniz zaman gidip aynı yerden alabilirsiniz. Şahsen görünüm olarak zırhı çok beğenmedim ama daha kötü zırhlar da var. Ama kılıçları mükemmel. Katanalar Witcher'a çok yakışmış. Bunlar gibi birkaç katana daha getirseler veya yüksek seviyelerde tekrar şemalarını verseler çok güzel olurmuş. Bin Çiçek zırh seti. Bu sete erişmeniz için G O G'a kayıtlı olmanız lazım. Eğer zaten üyeyseniz bu seti de Yennefer'ın odasına alabilirsiniz. Eğer değilseniz üye olduktan sonra set envanterinize gelecektir. Bu setin zırhı yeni gelen zırhlar arasında bence en iyisi. Hatta ana oyundaki çoğu zırhtan bile çok daha iyi. Gerçekten Witcher zırhı gibi hissettiren nadir zırhlardan. Ama Beyaz Kaplan'la tam tersi, kılıçları zırhı oranla o kadar da şık değil. Kötü değiller ama zırhla kıyaslayınca o kadar iyi durmuyorlar. Netflix Nilfgaardian zırh seti. Aslında bununla ilgili bir shorts yapmıştım ama tabii ki bu videoda da bahsedeceğim. Bu zırhı almak için Velen'in aşağısında bulunan Paydos evine gitmeniz gerekli. İçeri girebilmek için üzerinize Nilfgaard zırhı olmalı. Nilfgaard zırhını Baron'un kalesinde zırhçının karşısına alabilirsiniz. Paydos evinde sağda sandığın içinden eldiven ve zırhı, sandığın sağından kaskı alabilirsiniz. Normal Nilfgaard zırhlarını da severim ama bunu daha çok sevdim. Mesela eski zırhları ara sahnelerde çok görmek istemem ama bu zırhı görmek istedim. Tabii kaskı saymıyorum. Zırh güzel durmuş Geralt'ın üstünde. Unutulmuş Kurt, Ustaca Yapım Unutulmuş Kurt zırh seti. Netflix Geralt'ın birinci sezonda giydiği zırh seti. Bu setin şemalarını oyuna yeni eklenen görevden alabilirsiniz. Görevi hangi sonla bitirdiğiniz önemsiz olarak size şemaları verecektir. Burada aldığınız şemalar yirmi level unutulmuş kurt zırhı için olan şemalar. Ustaca yapım ve büyük usta şemalarını Kaer Morhen'de kitaplıktan alıyorsunuz. Zaten yirmi level hallerini aldığınızda devamı görev olarak ekleniyor. Bu zırh konusunda çoğunluğun beğendiğini biliyorum ki ben de onlardan biriyim. Gerçekten güzel bir Witcher zırhı. Kılıçlar da fena değil lakin kılıçların kını çok kötü ya. Bu konuda çoğunluk ne diyor bilmiyorum ama bana bu açık halleri çok kötü geldi. Yani görüyorsunuz, siz yorumlayın. Büyük Usta Unutulmuş Kurt zırh seti. Netflix Geralt'ın ikinci sezonda giydiği zırh seti. Az önce dediğim gibi bu setin şemalarını da Kaer Morhen'den alıyorsunuz. Bu zırhın çoğunluk tarafından hiç sevilmediğinin farkındayım. Bu zırha gelen en bilindik yorum bu Witcher zırhından çok Batman zırhına benziyor ki doğru. Ama bu sefer çoğunluğun tersine ben bu zırhı da beğendim. Evet, gelen yorumlar haklı. Witcher zırhından çok Batman zırhını andırıyor. Ama ne diyeyim ya, Batman zırhı Geralt'a gayet yakışmış. Bunun dışında kılıçlar öncekiyle aynı. Şimdi ekrana sırasıyla parçaların statlarını getireceğim.
Beyaz Kaplan, Bin Çiçek ve Nilfgaard zırhları zaten düşük seviye zırhlar. Onları ayrı bir yere koyuyorum. Unutulmuş Kurt'ta Büyük Üstad seviyesine kadar yine önemli değil. Bu yeni gelen zırhlardan statlar anlamında tek önemli olan Büyük Usta seti. Son olarak yeni gelen tüm zırhları görünüş bakımından beğenme sırası yapacağım. Sonra bonus bir bilgi vereceğim. Genel olarak görünüş anlamında en beğenmediğim Batı'nın Beyaz Kaplanı ki kılıçlara rağmen. Dördüncü olarak Netflix Nilfgaard seti. Hemen peşine Büyük Usta Unutulmuş Kurt seti geliyor. Evet, çoğunluğun aksine bu zırhı beğeniyorum ama ilk sezonun zırhı açık ara daha iyi. O yüzden ikinci sırada da Unutulmuş Kurt ya da Ustaca Yapım Unutulmuş Kurt zırhı var. Son olarak gerçekten kendimi soytarı değil de Witcher'mış gibi hissettiren nadir zırhlardan olduğu için en beğendiğim Bin Çiçek zırhı var. Bonusa gelirsek, olur da Büyük Usta Unutulmuş Kurt zırhı yaparsanız kullanmanız için bir build bırakıyorum. Bu zırh seti için en uygun build, inanıyorum sizi oynarken eğlendirecektir. Evet, build tam değil. Zaten build'i tamamlamanız için New Game Plus'a başlamanız gerekiyor. Bu sadece ilk oynayışınız için. Buraya kadar olanlar işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Böyle içeriklerden hoşlanıyorsanız kanala abone olup takip edebilirsiniz. Görüşürüz.